Merhaba sevgili akrepler.
Selamlar sevgili akrepler, nasılsınız, iyi misiniz? Herkes perişan, gökyüzü perişan, hallaç pamuğu gibi Uranüs birbirine girmiş, Plüton kılıcını çekmiş, Mars tek kare yapmış. Biliyorsun Akrep Burcu'nun çift yöneticisi var. Biri Mars ve Plüton.
Plüton.
Fakat her şeye rağmen Jüpiter yengeçe gelmiş.
Jüpiter yengeçe geldi.
Yeni ay Temmuz'da yengeçte olmuş ve akrep bu olaylara sevgili Boğa burcu ile beraber hafif atlatmış.
Evet, evet. Bence Temmuz ayının en iyi burçlarından biri akrep.
Evet, ben akrep, boğa ve balığın iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
Gerçekten, ama akrebin toparlanacağını düşünüyorum. Yani biraz yönetici gezegenleri biraz bazı gerginlik yapacak ama yani o çevreden üzüntülü haberler almak, mutsuzluklar, keyifsizlikler filan X, Y, Z.
Hı hı. Hı hı.
Ama genel olarak Akrep Burcu'nun iyi bir pozisyonda olduğunu düşünüyorum. Evet, gün gün bakarım bir de nelerimiz var sevgili Demet elimizde.
Ayın ilk günü Venüs-Satürn arasındaki kare açı biraz özellikle ilk dekanda doğan akrepleri özellikle maddi konularda olabilir veya ilişkilerde olabilir. Birazcık bazı sıkıntılar, kısıtlanmalar ya da yetersizlik duyguları nedeniyle duygusal sıkıntılar verebilir.
Evet.
Ayın ilk günü. Arkasından 2 Temmuz'da Güneş-Plüton karşıtlığı var. Yengeç Oğlak Burcu arasında olacak bu. Ardından 4 Temmuz'da Güneş-Uranüs karesi var. Koç Yengeç Burcu arasında. Birinci derecede akrepleri etkilemiyor bunlar.
Olumlu değil, olumsuz da değil. Yani çevrelerinde olumsuz haberler gelebilirler.
Yani evet, çevrelerinde olabilecek bazı kavramlar.
Kazalar, sıkıntılar, problemlerle ilgili olumsuz haberler alabilirler.
Hı hı.
8 Temmuz'dan itibaren asıl dönemimiz başlıyor.
Yengeç Burcu yeni ayı 8 Temmuz'da olacak, 16 derece Yengeç'te. Merkür de Yengeç Burcu'nda retro, bu yeni ay süresince bu şekilde ilerliyor. Zaten yeni ayda da kavuşuyor Merkür. Seyahat mi olabilir? Bir yani yolculuk, belki eskiden gidilen bir yere tekrar gitmek veya eğitimle ilgili önceden tamamlanmamış bazı kavramların bu yeni ay ile birlikte tekrar ortaya çıkması.
Yolculuk tabii. Yolculuk.
Yine medya, yayıncılıkla ilgili konular, hukuksal konular.
Hukuksal konular, radyo, televizyon yayıncılığı, seyahatler, eğitimle ilgili konuların çok fazla gündeme geleceği, yarıda kalan bazı yapıların ortaya çıkacağı.
Evet, evet, evet. Hı hı, hı hı.
Galiba üniversite sınavlarının da açıklandığı bir ay bu ay.
Evet, tabii.
Evet.
Bazı akrep burçları güzel haberler alacaklar üniversite sınavı ile ilgili.
Evet.
Çünkü Venüs ve Uranüs'ün de bir güzel haritada yapısı var 8 Temmuz'dan sonra.
Hı hı.
Fakat arkasından 13 Temmuz'dan sonra Mars Yengeç Burcu'na geçiyor.
Mars Yengeç'te.
Mars Yengeç, şimdi Mars Yengeç Burcu'nda aslında düşük ama akrebe olumlu.
Hı hı.
Birinci çürev içe dönük, içe dönük hareketler duyguların etkisinde oluyor. Yani biraz gergin olabiliyor, biraz kaprisli bir dönem geçiriyor ama 9. evde olduğu için yani ben şöyle söyleyeyim, istemediği bir bölümü kazanan ama üniversitede de iyi bir bölüm kazanan bir genç çocuğa benzer bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ben X, Y, Z matematik mühendisliğini istiyorum, onu kazanamadım. Ben Teknik Üniversitesi'nin inşaatını kazandım ama yani kazandığını beğenmez, verilen bazı değerleri beğenmez, bazı şeylere çok dışa dönük bir şekilde yaşamaz.
Hı hı. Hı hı.
Mars Yengeç Burcu'nda biraz kaprislidir.
Evet.
Kolay beğenmeyen bir yapıdadır.
Evet. Evet.
Ama bu akrebe de iyi gelir. Yani sonunda ya ben bir şey söyleyeyim, gökyüzü berbat durumda. Pek çok problem var. Yani hangisini yorumlayacağımızı şaşırıyoruz. Yani inanır mısınız? Yani öyle bir şey ki kamyon çarpmış bir acil doktoru, kamyon çarpmış bir bireye bir acil doktoru nasıl müdahale edemezse <laughs> biz de gökyüzünün neresinden tutacağımızı şaşırıyoruz.
Hı hı. Bu Temmuz'u tutamıyoruz gerçekten. Hiçbir yerinden tutamıyoruz.
Elinden tutamıyorsun yani Haziran da öyle ama baksana sokaklara. Yani Brezilya'sından Türkiye, Yunanistan'dan Bulgaristan'a. Yani Bulgaristan'da ne oldu yani? Bulgaristan neden halk sokakta? Yani anlamadığım bir şekilde hadi tamam Bulgaristan'ı da anlıyoruz ama elle tutulacak bir şey yok. Yani elinizdekiyle yetinin diyorum Mars Yengeç'e geldiğinde. Şimdi bu 22 Temmuz'da iş ve kariyerle ilgili bir destek açısı var.
Hı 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 hı.
22 Temmuz Dolunay'ı etkisi. 17 Temmuz'da da Akrep Burcu'nu etkileyecek büyük bir gezegen döngüsü.
O güzel bir üçgen. Özellikle uzun vadeli girişimler için sadece Temmuz ayı ile ilgili değil bu.
Evet.
Büyük gezegen olduğu için hepsi bunların.
İşte evet, Satürn, Neptün, Jüpiter.
Evet.
Mesela bugün evlenebilirsin.
Evet.
Bugün önemli bir Merkür ne kadar retro olsa da mecbur kalırsan bir anlaşma yapabilirsin.
Olsa bile güzel bir gün. Evet. Ayın şöyle tavsiyede bulunabiliriz.
En iyi dönem.
Yani Temmuz ayında güzel bir gün ne zaman diye soracak olursanız eğer 16, 17, 18 Temmuz bu ayın en olumlu günleri diyebiliriz.
16, 17, 18. Tabii. En olumlu günleri
Hı hı.
işte bu 22 Temmuz'daki gerçeği söylemek gerekirse Kova burcundaki dolunayla da alakalı. Akrep burcunda Kova burcu dolunayı çoğunlukla ne yapar? Kova burcunun
Yine aile, evle ilgili kavramlar, ebeveynlerle ilgili bazı kavramlar bu dolunayda sonuçlanabilir. Bazı dönüşümler olabilir, değişimler olabilir veya beklenen haberler dolunayda daha çok gelebilir.
Mars kavuşum Jüpiter'in türevi, birinci türevi seyahate çıkmak.
Evet. Evet.
İkinci türevi hukuksal anlamda bir hakkını almak. Üçüncü türevi evle ilgili eğer bir sorunun, bir sıkıntın varsa, kanuni bir problemin varsa bu kanuni sıkıntının bitmesi anlamına geliyor.
Hı hı. Satürn karesi var orada. Belki sorumluluklar, bazı sorumluluklarla da yüzleşme
Evet. Evet, yani çünkü Dolunay esnasında Satürn karesi var.
söz konusu olacak.
Yani ailedeki bazı kişilerin sorumluluğunu almak zorunda.
Evet.
Ama ailedeki çok yaşlı kişilerin de sağlıkları risk altında. Yani bunu unutmayın.
Evet.
Plüton'un Mars'ı bu kadarken yani o kadar da şirin konuşamayız.
Evet. Evet, evet, öyle bir durum var. Aileyi etkileyen kavramlar olabilir. 22 Temmuz'da burç değişimleri var. Venüs Başak Burcu'na geçecek. Güneş Aslan Burcu'na geçecek. Yine iş, kariyer, iş çevresindeki faaliyetler, arkadaş grupları ayın 20'sinden sonra biraz daha yoğunlaşacak bu dolunayla beraber.
Evet, orada sevgili Demet, ona ben katılıyorum da şu 28 Temmuz'dan çekiniyorum.
Hı hı. Hı hı. O evet, ayın son haftası, özellikle son 4 günü riskli.
Olmasa da olur diyeceğimiz bir <laughs> 4 gün o. Çünkü
Özellikle 28 Temmuz'daki Güneş-Satürn karesi
ya bak şimdi o 28 Temmuz'daki Güneş Satürn karesi tek başına yılın eklips sonu, tabii ki Ekim sonu doğanlar için yani o 29 Ekim, 30 Ekim.
Ekim sonu doğanlar için özellikle.
Ama bu Türkiye Cumhuriyeti'nin de 29 Ekim.
Evet, 28, 29, 30, 31 Ekim. Tam güneşin üzerinde zaten.
Yani tam güneşin üzerinde kare var 29 Ekim.
Evet, evet. Ülkemizi etkileyen genel bir etki. Çünkü Mars, Plüton karşıtlığı, Mars, Uranüs karşıtlığı da ülkemizi etkiliyor.
Tabii ki. Sen ne diyorsun?
Hepsi ülkemizi etkiliyor.
Türkiye'nin yönetici gezegeni, iki yöneticisi karşıt 28 Temmuz'da. Bakın bu tip gezegen açıları çok ağırdır. Yani bir Akrep Burcu arkadaşımız temkinli olun, dikkatli olun. Bu Mars'ta Plüton, bir de bu bizim bireysel biliyorsun günlük yorumlarımız var.
Evet.
Bu günlük yorumları sen yapıyorsun Bilinç Okulu'nda, biraz detay versene.
Evet.
Onlar da bugünleri Akrep Burcu tek tek seni dinlesin.
Evet artık.
Bir günü yani günleri dinlesin ve o günlerde temkinli davransın.
Evet, Bilinç Okulu ekibi olarak haftalık ve aylık yorumlarımızın dışında belki de dünyada ilk kez günlük yorum hazırlıyoruz. Her gün günün genel gökyüzü hareketlerini değerlendirip burçların da değerlendirmesini yapıyoruz. Günlük olarak takip ederseniz çok daha faydalı olacaktır sevgili akrepler.
Sevgili akrepler, ay sonunda iş ve kariyer hayatına ve sağlığına dikkat et, sevgiyle kal. Bye.
Hoşça kalın.